Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta e, çekiliş sonuçlarını açıklıyoruz arkadaşlar. Çekiliş sonuçlarını açıklamadan önce e, yeni bir çekiliş yapıyoruz. Şu anda hesap e, ekranınıza çıktı. Hesap Spike'lı bir hesap e, ve yirmi dokuz karakteri var. Kupası on iki bin. Güzel bir kupası da var aslında. E, çabalarsanız bunu bayağı yükseltirsiniz. Spike sevenlere e, bayağı güzel hesap. Yani efsanevili bir hesap. Çok güzel bir hesap. yirmi dokuz karakteriyle e, çıkartabilirsiniz. Ve çekiliş sonuçlarını da e, videonun sonunda açıklayacağım arkadaşlar. Ondan önce biraz e, maç atalım hemen. Ve ilk maçımıza geçtik arkadaşlar. Şu anda yanımda da e, bizim kulüpten Pepe adlı bir arkadaşımız var. Şu anda e, Shelly'e doğru koşuyorum ama kaçtı. Koala Nita var. Koala Nita e, herkes alabilir. Zaten Avustralya'da, Avustralya'da bildiğiniz gibi e, orman yang, e, yangın var. Büyük bir yangın. Buradaki Koala Nita'yı alan herkese e, oradaki taşların parasını e, oradaki hayvanlara bağışlanıyor. Tavsiye ederim ben. Yalnız çok küçük bir farkla kaçtın. O kadar da ultiye güzel bir şekilde atmıştım da. Köşeye doğru kaçtın. Bu Shelly çok kaçıyor benden ya. Çok oynak çıktı. Böyle onun arkadaşı nereye gitti? Çok korkudaşı. Biraz telefonum kasıyor sanki ama. Oo, çok büyük bir kapışma oldu şu anda. Şöyle atayım ben sana. Şunu da atayım, tamam, çok güzel bir şekilde aldık şu anda Spike yalnız takımı ikisini de biz aldık gibi bir şey. Onlar çatışlarda biz biraz beleşçilik yaptık. Hatta bayağı beleşçilik yaptık. Piper bir vurdu, canımın yarısı gitti. Abi bir daha vurma sakın. Tamam tamam tamam, çok güzel. Şöyle ben sana atacağım. Yalnız çok yanlış ulti oldu. Ah be. Çok beleş öldük yalnız ya. Çok yanlış ulti oldu. Ah be. Çok beleş öldük yalnız ya. İki takım arasında kaldık. Neyse bir maç daha atalım. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci maçımızda ee, şey bu sefer yanımdaki arkadaş e, mister P aldı. mister P ile inşallah güzel maçlar çıkaracağız. Bu sefer birinci olacağımıza inanıyorum. mister P ben pek oynayamıyorum ya. Çok zor bir karakter bana göre. Uf tamam, Spike çok güzel bir şekilde aldım. Nita enerji çaldı. Sen enerji çalmanın kanunlarını biliyor musun sen? Bu enerji çalmanın kanunu ölümdür. Gel buraya, şimdi seni öldüreceğim. Ben demiştim. Ben demiştim, dinleyecektin. Şu Jack'lerden çok nefret ediyorum ya. Çok efsane bir karakter ama maalesef bana çıkamadı. Tamam, şuradan Jack'i de aldım. Aldık, efsane bir şekilde yargı dağıtıyorum ya. Efsane mi ve hesaplaşmaya kaldık. Çok güzel bir maçtı ve çok kısa sürdü. Efsane oynuyorum yalnız. Ee, köşedeler Tara ve Brock var galiba. Tara'yı gördüm, tamam, Brock da var orada. Şöyle Brock'a doğru vurmaya çalışacağım. Çok sağlam bir ulti. Biraz canımı dolduracağım. İnternet problemimiz var. Sana şöyle biraz vuracağım.
Ajan P dolduracağım. Bunlar biraz çok güzel oynuyor bence. Bunlar biraz çok güzel oynuyor bence. Hayır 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 hayır. Oluyor, çok kötü oluyor. Seni ben bir alayım mı? Tamam, seni aldım, çok güzel. Nice nice nice. Nice, ranch mister P ile bir güzel. Ranch mister P ile bir güzel. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son maçımıza da geçtik şu anda. Yine mister P ile ve B ile oynayacağız. Çünkü mister P ile B güzel işler çıkardık. Ee, mister P aslında çok güzel bir karakter de ben niyeyse kullanamıyorum. Sizin en sevdiğiniz karakterini de yorumlara bırakırsanız sevinirim. Ee, şu anda güzel bir şekilde ilerliyoruz. Enerjimizi hemen çabucak kaptık şu anda. Ee, rakipleri göremedik şu anda. Ee, nereye saklandı bilmiyorum. B mi geliyor? Bunlar da nerede vs atıyor ya? Ben bir göremedim. Shelly B'yi falan aldı. Acaba sol, soldalar mı? Sağda çünkü hiçbir adam görünmüyor. Şuralara falan bakıyorum da yok. Aga bunlar nerede? E kimse yok. Orada tuzak olabilir. Dikkat et. Ay yok, tuzak değilmiş. Tamam tamam, saldır saldır saldır. Beleş beleş beleş. <laughs> Tamam tamam, çok güzel çok güzel, alırsın sen onu, tamam. Ee, beş enerji oldu. Büyük ihtimalle solda çok çatıştılar bunlar. Hayır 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 hayır. Jack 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 Jack. Jack miydi Jack miydi neydi adı artık. Telefon kasması oldu yine. Tamam ee, galiba şurada o. Jack. Jack'lardan çok korkuyorum. Çok sağlam vuruyorlar ya. Nerede mister P'nin şey önden gidiyor şu anda. Tamam, o köşedeymiş Jack'i aslında. Ay, Jack'lerden nefret ediyorum ya. Çok fazla vuruyorlar. Tamam. <laughs> Nita doğar doğmaz öldü ya. Yazık. Sana şöyle bir ulti atacağım. Tamam, bir vurdum. İkinciyi vurursam ölüyor. İkinci en azından. Olurdu. Aşağıdalar mı onlar? Galibalar. Bir vurdum şöyle. Çok güzel, çok güzel. Bunu aldık. Tamam, yanlışlıkla ulti attım ya. mister P'nin şeyi sandım ben onu. Aklım gitti. Tamam. Tamam, şu anda e, Jack'i de çok güzel bir şekilde aldık. E, şu anda ben kazananı açıklıyorum şu anda arkadaşlar. Diğer çekilişteki kazananı. Şu anda ekranınıza geliyor, geliyor ve çekilişin kazananı. Evet arkadaşlar, şu anda çekilişin kazananı e, bu. Hayırlı olsun diyorum. İnşallah e, ihtiyacını görür. Yeni çekilişle ilgili bir, bir video daha hazırlayacağım. O, o videoda e, size sunacağım aslında. Bir video daha hazırlayacağım e, yeni çekilişle ilgili. O videoda detaylı bilgileri de size aktaracağım arkadaşlar. E, şu anda yeni çekiliş sadece bu bir duyurudur. Daha e, çekiliş başlamadı. Ve arkadaşlar e, yeni Discord sunucumuz da açılmıştır. E, eski sunucu maalesef dağıldı. Verdiğim bir tane admin Yaptı yani. E, o herkesi falan attı. Bütün şeyleri yap, e, kapattı. Zaten o Discord sunucusunda kendisi yaptı. Kendisi de kapattı yani. Niye yaptı, o zaman niye dağıttı hiç anlamadım. O yüzden yeni bir Discord sunucumuz açıldı. Açıklama kısmında var ve TikTok hesabım da açıklama kısmında arkadaşlar. E, ikisine de gelebilirsiniz. TikTok hesabımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Orada da videolar paylaşıyorum. Ve arkadaşlar e, kulübümüze de gelebilirsiniz. E, Death Star adlı bir kulüpte Türkiye sıralamasına bakalım. Liderlik tabloları. Evet arkadaşlar, şu anda yüz otuz dokuzuncu sırada. Siz de gelerek ee, bunu güzel bir sıralamaya sokacağız arkadaşlar. E, eğer bu, bu klana kupasını yetmeyen kişiler alt klanımıza da gelebilir. Alt klanın ismi de şurada, hemen klan açıklama kısmında da var. E, oradaki alt klanda da gelebilirsiniz. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.